Arkadaşlar merhaba. Sağ olsun Ramazan abim var. Evindeyiz, davet etti bizi.
Baba baba.
Bir yemek yiyoruz burada. Yusuf abim var, Ramazan abim var, Yusuf abi var, Uğur'cum var.
Beni çekme. Çekme beni. Denge.
Size bir şey anlatacağım.
Ne anlatacağım?
Kısa. Bizim bir tane abimiz vardı. Allah ona kaderinde bir tane eş bulmak nasip etti. Tabii evlendi. Bir iki ay görüşmediler. Bana anlat. Dedi ki, dedim abi durumlar nasıl falan filan. Bu abimiz biraz şeyci, pizci. Dedi ki meyhaneye gidelim. Tamam. Bunlar gidiyorlar meyhaneye.
Nerede uğraşıyor sana söylüyor.
Oturdular. Yiyip <laughs> içiyorlar. O dakika garson mezeleri getirdi. Mezeleri getirince abi işte yoğurtlu makarna, işte kıymalı makarna, bu makarna. Birden abimiz kalktı, celallendi. Lan sakin dedi, ne makarnası dedi. Kendine gel dedi lan dedi falan. Ne oluyor lan dedi. Bize dedi kebap getir, et getir, bunu getir. Sonra Mehmet abi sordu, dedi ki oğlum dedi sen dedi niye bu kadar bağırdın? Abi sorma. Tabii hanımefendi zengin, yani biraz durumu iyi. Abi dedi ilk evlendiğimiz gün salçalı makarna yaptı.
Ben telefonu ne yaptım ya? Telefon ben aldım ya Ramazan.
İlk evlendiğimiz gün dedi salçalı makarna yaptı.
Babamdan.
İkinci gün dedi kıymalı makarna yaptı. Dördüncü günü peynirli makarna yaptı. <laughs> Beşinci günü dedi yoğurtlu sarımsaklı makarna yaptı. Abi ben bir aydır makarna yiye yiye bıktım. <laughs> O yüzden biz makarna yemekten bıktık yani. Sağ olsun Ramazan abi bize et yedirdi. Allah razı olsun. Ondan esinlenerek söylüyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. <laughs>